İvan.
İvan. İvan! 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 Çözsene be adam! Çöz beni. İvan çöz beni. İvan! Çöz beni be adam.
İvan. İvan bak sakin ol. Bilmediğin şeyler var. Çöz beni. Hadi bak çöz. Çöz beni! Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Cevdet? Cevdet sen misin? Kimsin sen?
İndir silahını. Mirala'yı bırak. Yoksa ölürsün. Son kez söylüyorum. Mirala'yı bırak. Yoksa ölürsün.
Paşam, silahları saklayan o, hain o. Bırakın öldüreyim, neden bana mani oluyorsunuz?
Miralay'a dokunmayacaksın Cevdet.
Siz ne diyorsunuz paşam?
O bizden biri.
Nasıl bizden biri? Silahları İvan denen bir herife satacaktı bu soysuz.
İşler bildiğin gibi değil Cevdet. Buraya gelirken yolumuzu kestiler. Silahları istedi Deyus. Adamın neyin nesi olduğunu bile anlayamadan ateş açtılar.
Oo. Gemi kıyıya yaklaşıyor paşam.
Geminin eftelli olduğu kati mi?
Katidir paşam.
Hadi aslanlarım. Silahlarımız, mühimmatımız geldi. Yunan'ın Nazilli'de hiç ummadığı bir hezimet bekliyor. Gazamız mübarek olsun.
Tebrikler Eşref Paşam.
Çatışmaya başladık. Silahları istedi.
Size selam getirdim. Mustafa Kemal Paşa'dan. Yüzbaşı Salih. Gürcü Salih de derler.
Aleykümselam. Paşa bizi unuttu diye bellediydik.
Paşamız Halide Hanım'la gönderdiğiniz selamı aldı.
Hikmet, sen arkadaşlara söyle, onlar yola koyulsunlar. Biz onlara yetişiriz.
Arabacı daha hızlı gitmen lazım.
Atlar çok yoruldu beyim, dinlenmeleri gerek.
Yok yok, durmak yok, durmak yok. Daha hızlı, daha hızlı. Ne oldu?
Atın nalı düştü beyim.
Yapamaz mısın?
Yapamam beyim. Düştü beyim.
Kıyı ne tarafta?
Şuradan devam et beyim.
Silahları ele geçirmek için vazifelendirilmiştim ama görüyorum ki benden bir adım öndesiniz.
Çok uğraştık Salih Yüzbaşı. Çok uğraştık. Nice tehlikelere attık kendimizi. Ama sonunda silahları ele geçirdik.
Silahları 57. Tümen Komutanı Miralay Şefik'e teslim etmek için bir tasarrufunuz vardır herhalde.
Silahlar bizde kalacak.
Paşam, silahlar sizin mülkünüz değil.
O silahları ele geçirmek için çok uğraştık. Canımızı bile tehlikeye attık. Paşa'ya hürmetlerimi iletirsin.
Paşa'dan silahları bulmak ve Çin'e bölgesinde konuşlanan Miralay Şefik ve askerlerine götürmek için emir aldım. Kendisi Efeler'de işbirliği içinde. Paşa Milis Harbi'nin düzenli ordu denetiminde olmasını ister. Şimdiden böyle davranmazsak sonradan çeteciler bizi çok uğraştırır der.
Beni lafa tutma Salih Yüzbaşı. Vazifeme engel oluyorsun. Ya adamlarınla birlikte geri çekilirsin ya da sizi geri çekilmeye mecbur bırakırım.
Paşam, silahları almadan hiçbir yere gidemem. Mustafa Kemal Paşa'dan emir aldım.
Asker! Geri çekileceksin. Vazifeme mani olma.
Sizin vazifeniz vatanı müdafaa etmek. Silahlara el koymak değil.
El koydum bile.
O halde bağışlayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.